Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün yeni güncelleme gelmiş. Güncellemeden benim haberim yok. Az kalsın video çekmeden oyuna girecektim ama Yusuf'tan izin aldım ve video çekmeme izin verdi arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeye bakacağız arkadaşlar. Ama başlamadan önce bu kanala abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı tümünü unutmayın. Birazcık sessiz konuşabilirim. Binadayım. Haberiniz olsun. Birazcık daha çekmeyebilir. Haberiniz olsun. Ve sabahleyin haberiniz olsun. Lütfen daha sonra tekrar deneme. Yo, internet var.
Oha, bu beni nasıl aldı?
Haydim kardeşim, içerik indiriliyor. İçerik indiriliyor normalde hep ya hesap çalınınca ya da oyuna yeni başlayınca oluyor.
Bana da öyle oldu. Şu an bana da öyle oluyor. Ben de ilk başta hesap gitti dedim de.
Bir kez arkadaşlar siz bilmiyorsunuz ama bir keresinde benim daha önceden babamın hesabı çalınmıştı. İyi ki de çalınmış çünkü çalınan hesap daha güzel bir hesap geldi. Ama daha az kupalı. Şimdi Draco ile değiştirelim.
Alabiliyor musun?
Ya, alamıyorum abi Yusuf bu ya efsanevi karakter, bir düşünsene yani.
Ha.
Ama neyse ha, haftaya alırız. Biz tekte alıyoruz arkadaşlar. Tekte alma kuralımız maalesef ki gitti çünkü böyle bir efsane karakter. Şimdi hemen şunları alalım. Yeni sezon. Tamam. Yine efsaneviye kasarız. Konuşan kediler. Ay, değil mi?
Ahmet ben bir sekiz savaş kazandıktan sonra bin tane veriyor. Bin taneyle istediğim kadar ilerleyebilirim.
Tamam Yusuf.
Sen bütün elmaslarını harcadın mı?
Yusuf zaten harcattı, harcadınız ya.
Biz ne zaman harcadık? He, orada pardon.
Bir de soruyor. Keşke sen de bir ceza kutu açılımı yapsan da.
Benim YouTube kanalım yok. Açmam da.
Açmadan yap.
Yok, açmadan ne yapayım? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
on bir seviye Spike gerekiyor.
Yapalım mı Ahmet? Ha?
Ne?
Bunun hepsini bitirip yapalım mı?
Yusuf bitirmek bir ay alıyor. Yok bir ay demiş.
Ben alırım ama bütün görevlerimi yaparım yeter ki.
Yani benim Yusuf bütün görevlerini bitirince olmaz.
Hepsini yapamazsın. beş altı tane yedi tane olsun, öyle ceza kutu açılımı yapalım.
Bakalım. Evet, görevler gelmiş.
O çok iyi. İçlerinden sadece bir tane Brawl Pass özel görev var. Ha iki taneymiş. Yok üç, dört.
Daha demin ne oldu? Benim çok fazla görevim vardı. Bütün karakterlerin görevi vardı.
Anladık, görevin varmış.
Bitti.
Lily ile. Bu arada savaş topu görevim var.
Benim Ahmet bin, iki bin, iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, üç bin
Karakter
yirmi. üç bin beş yüz tane şey geliyor Ahmet bana.
Talat, e, arkadaşlar oyuna giriyoruz.
ne?
Benim YouTube kanalı ya. Video.
Yeni güncelleme geldiğinde her zaman video çekerim. Bu kuralı eğer çiğnersem linç yerim.
Çekiyor musun şu anda? Şu anda çekiyor musun?
Evet çekiyorum. Bu arada bugün güncelleme geldi. Girdin mi? Yani dükkana bir şey gelmiş mi diye bakmak için.
Talat bıraktım dedi ya ben.
Yok, girmedim hiç.
Hadi.
Bitti de oynuyor.
Hayır o, o bıraktım dediğim yani. Oyuna giriyor, dükkana yeni bir şey gelmiş mi diye.
Oyuna hiç girmiyorum işte.
Ha artık hiç mi?
Hı?
Ama bak Talat, ona oyun bıraktım denmez. Oyun bıraktım demek sildim demek.
Hayır.
Yani.
Oyunu bıraktım, oynamıyorum işte. İlla silmem gerekmiyor. Doğru değil mi?
Oh.
Ama genellikle öyle kullanıyorlar.
Biraz öyle yapmıyorum.
Ben oyunu kullanmıyorum ya.
Lan efsanevi.
Mesela ne gelince artık hiç şaşırmıyorum çünkü hiçbir şey gelmiyor bana.
Bana gelir.
Atın o golü. Eğer atamazsanız at onu.
Ahmet üstüm var. Kredi aldım.
Ben sizin Allah belanızı vermesin.
üç bin beş yüz tane ticket geliyor.
Tamam ben şuraya şöyle yapıyorum.
Canım Piper istiyor ya.
Şöyle şu çimin içine gidip onu öldürüyorum.
Piper şimdi karşıma geldi.
Yok öldüremedim ama siz öldürüyorsunuz. Hadi lan. Hadi. Hadi Janet ablamın en sevdiği karakter.
Janet mı?
Evet. Janet cidden iyi karakter bu arada.
O aksesuar falan değil.
Evet. Yani ha, gizemli olmasını hak ediyor değil mi yani?
Piper da destansı değil de gizemli olmasını hak ediyor bence.
Ay.
Dynamike da.
Yok ya Yusuf bak. Gizemliler genellikle suikastçı falan ya.
Piper mesela Dynamike de öyle olması lazım.
Piper suikastçı değil. Dynamike belki olabilir.
Aynen öyle, aynen öyle değil.
Ama Dynamike hiç öyle olmaz ya. Olursa da zaten birazcık saçma olur sanki. Hak eder ama.
Yusuf.
Üç tane bir geldi. Üç tane bir geldi.
Ben biriktirdiğimi biliyorum. Arkadaşlar ee, ne olduğunu söylemeyeceğim. Bir şey oldu işte, o yüzden sesi açtım.
İnternet gitti bizim de. Aç.
Neden
Yani çok fazla, çok fazla kupasına girersem yenilirim. Ben şu sekiz beş tane var şu an. sekiz tane kazanma şey yapayım. Çok geçiyor.
Yes! Evet arkadaşlar, gol attık. Bu arada bugün Skibidi Tuvalet Teori videosu gelebilir. Bir haftadır çalışıyorum üstünde. Yani bir emek videosu en az bir beş like alırım en az.
Ama sen shorts atmadığın için e, artık abonem fazla kasmıyor.
Evet, bugün atalım mı?
Hı hı.
Evet. Tabii ki de e, usta Yusuf bana yardım ediyor.
Hepsi
Kardeşim.
sen şu topu
Hmm. Arkadaşlar cezalı kutu açılımına yine her zamanki gibi biriktiriyorum.
dondur ya bu kadar.
Önceki cezalı kutu açılımı biraz kötü geldi. O yüzden birazcık üzgünüm. Bu sefer mega falan yok. Direkt cezalı kutu açılımı yapacağım. Çünkü direkt cezalı kutu açılımları daha çok izleniyor. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. on dakika üstü izlemiyorsunuz. Görüşmek üzere, bay bay.